Arkadaşlar, her gün geçen uçaklar sınırın diğer tarafında bomba atıyorlar. Attıkları bombalarla bir sürü insan ölüyormuş. Bu yüzden ben abim uçakları durdurmaya karar verdik. Nasıl durduracağız uçakları? Tek başımıza değil. Sizin de yardım etmeniz gerek. Uçurtmalar çok yükseğe uçurursak uçaklar onlara takılır. Sınırın diğer tarafına gidemezler.
Ya bu sefer bize bomba atsalar?
Biz çocuğuz. Neden bize bomba atsınlar?
Neden orada hiç çocuk yok mu?
Biz yarın uçakları durduracağız. Gelen varsa parmak kaldırsın. Abi keşke uçurtmaların ipini daha uzun yapsaydım. Abi, abi.
Ne oldu?
Keşke uçurtmaların ipini daha uzun yapsaydım.
Uyu yarın bakarız.
Abi yarın uçurtmalar sınırı nerede mi uçuracağız?
Yok, orada uçaklar çok hızlı.
Bak yarın bisikleti ben sürüyorum ha. Baba zorla yaptı zaten. Sen binilme bozuyorsun. Abi kalk, sabah olmuş. Abi hadi yerden arıyorsun. Abi yine beni kandırdın ha. Hani ben sürecektim?
Sen beni süremiyorsun ki.
Meşek kadar olmuşsun. Ben nasıl seni süreyim?
Düzgün konuş. Ben senden büyüğüm.
Tamam daha da çabuk sür. Şimdi gelmişlerdir. Abi hani gelmediler.
Biraz bekle, gelirler şimdi. Zaten erkenden getirdim bizi buraya.
Uçurtmaları nerede uçuracağımızı söyledin değil mi onlara?
Söyledim, merak etme.
Abi geliyorlar.
Durun! Uçurtmaları burada uçuracağız. Bakın herkese söylüyorum, uçurtmalara uçaklara takıldı mı çok çekmeyin. Üzerinize düşmesinler. Hadi uçurtmaları uçuralım uçaklar gelmeden.
Lan Mustafa, niye diğerleri gelmedi?
La ben nereden bileyim?
La uçaktan bir şey düşerse benimdir ha, kimse toplanmasın başına.
Ben karışmıyorum. Tilki uçağa takılırsa onun da.
La bence benim taklacı güvercinime de uçak çarptı.
La senin güvercinin uçamıyordu, kedi yemişti.
La yalan söyleme la.
Abi yani gelmediler uçaklar.
Hep buradan uçuyorlar. Gelirler birazdan. La uçaklar geliyor, uçaklar geliyor.
İpleri sıkı tutun. Kaçmasınlar.
La ben korkuyorum.
Korkan varsa benim gibi gözünü kapatsın.
Takıldı mı uçaklar? Benim uçurmam ağırlaştı. Bence Berkin'e takıldı.
Ben sana demiştim uçurtmaların ipini daha uzun yapalım diye. Bak yetişmediler. Daha çok uçurtma olursa uçakları durdurabilir miyim?